Burası. Timur Bey. <clears throat> Karısının bir suçu yok. Yani korkutmayalım derim kadını.
Adem, sakin ol. Arabada da konuştuk. Kadın masum biliyorum. Ayrıca neden korkutalım ki? Kadın sonuçta. Merhabalar hanımefendi. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Timur Karatan ben.
Estağfurullah, buyurun.
Ahmet'i arıyordum. Müsaitse görüşebilir miyiz? Hanımefendi korkmayın. Önemli bir mesele var. O yüzden görüşmek istiyorum.
Bilmiyorum, haberim yok benim.
Hanımefendi, açık söylemek gerekirse Ahmet benim eşim Yasemin'in kuzeni. Uzun yıllardır görüşmemişler. Ama bizim kulağımıza bir haber geldi ki Ahmet biraz karanlık işlere bulaşmış. O yüzden ben de onunla konuşmak istiyorum. Bir görüşmek istiyorum, acaba nasıl kurtarabilirim, nasıl yardımcı olabilirim diye. Eve gelirse lütfen bana haber verin, olur mu?
Dün gece beni aradı. Acilen ablanlara git beni bekle. Geliyorum dedi. Çocukla beraber geldik, bekledik, gelmedi. Çocuk da babasını soruyor, ne diyeceğimi bilemiyorum ben. Siz bulabilir misiniz onu? Yardımcı olabilir misiniz? Yapmaz çünkü normalde böyle.
Kızım bitmedi mi senin ceza?
Ne cezası be? Benim cezam falan yok. Ben kendi isteğimle duruyorum evde. Ev o kadar şenlikli ki. Bak eğer canın sıkılırsa gerçekten gelebilirsin.
Aa, alttan Burak arıyor. Kapatıyorum.
Okey, öptüm.
Buyurun.
Ah, Fatma.
Böyle.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Of. Havada ne kadar sıcak bugün değil mi?
Değil mi ya?
Vallahi nasıl terlemişsiniz siz de. E, girmeyecek misiniz havuza?
Bilmiyorum ya. Aslında böyle birkaç fotoğraf çekilirim diye çıktım ama çok böyle havamda değilim galiba.
E, havanız gelir işte. Su insanın böyle aklını, e, karanlığını alır derler. Dağıtırsınız biraz kafanızı. Aman gitsin bütün olumsuzluklar. Yenileyin ya biraz enerjinizi.
Çok güzel bir motivasyon konuşması oldu. Vallahi gireceğim herhalde.
Girin girin. Serinleyin azıcık.
Yasemin aldım.
Hızlısın, fark etmedi değil mi?
Çakozlamadı. Ama şey havuzdan çıkmadan götürmem.
Şifre.
Şifre.
Dur birkaç tahminim var. Dur.
Of.
Ay olmadı. Bu da değil ya, ne olabilir ki?
Ay çıkmak üzere neredeyse, hadi.
Ha dur. Buldum.
Ha. Nasıl bildiniz?
Annesinin doğum tarihi.
Ay. İyi ben dışarıdayım, bakayım ona hemen. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Hadi. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Ama böyle durulmaz ki mutfağın önünde.
Çekil ya. Pardon Yasemin Hanım, burada olduğunuzu görmedim.
Havlunuzu hemen
Tamam.
vereyim ben. Buyurun. İyice. Oh, iyi geldi mi bari?
Evet evet su çok güzel. Çok güzel su, girsene sen de.
Ben mi?
Aha, terlemişsin, bayağı iyi gelir.
Ee, <laughs> şey, benim biraz e, su korkum vardı Gökçe Hanım. Çok teşekkür ederim ama.
Peki sen bilirsin.
Ben meyve suyunuzu değiştireyim. Isınmıştır.
Tamam, teşekkürler.
Adama bak. Kendi evine, ailesine bile uğramamış.
Evet, belli ki başka durumlar var. Bu Ahmet başını bayağı belaya sokmuş.
İnsan bunu kendi kuzenine nasıl yapar anlamak mümkün değil.
Parayı da alıp kaybolduysa arkadaşlarına ihanet etmiş demektir.
Doğru söylüyorsun. Bu herifi herkesten önce bulmamız lazım.
Evet. Benim emniyette bir iki arkadaşım var. Onlara uğrayayım. Yani belki yardımları işimizi kolaylaştırır. Siz geçin şirkete. Ben şuradan bir yerden taksi çeviririm.
Haber alır almaz beni ara. Olur mu?
Tabii ki.
Adem?
Ahmet uyardın mı? Onu aradığımızı sen söyledin değil mi? Üf, saklanmasını mı söyledin?
Evet söyledim. Yani Timur onu bulursa yapacaklarından korktum.
Nerede olduğunu biliyor musun? Bak herkesten önce benim bulmam lazım. Yoksa öldürecekler.
Yok bilmiyorum. Bizim onunla zaten öyle bir ilişkimiz yoktu. Ben onun arkadaşlarını falan da tanımıyorum.
Tamam ben çözeceğim.
Adem.
Efendim?
Şu video meselesi. Kimin gönderdiğini bulmamız lazım.
Şu düştüğümüz duruma bak.
Tamam ne desen haklısın. Timur'a göndermemiş zaten. Sadece korkutmak istemiştir kimse. Ama ben bir şekilde çözeceğim. Kimseye zarar gelmeden çözeceğim.
Sen başını belaya sokma yeter.
Tamam yapmam.